İstanbul'a geldim. Çalışıp para kazanmak için. Sonra da köye gidip Kadri ile evlenecektim. Anlatmayın artık. Yeter Remzi Bey. İçim daraldı. Müsaade edin efendim. <laughs> Daha bitmedi. Ama işler umduğum gibi gitmedi. Beş kuruş para kazanamadım. Köye o şekilde gitmeye de yüzüm yoktu. Zaten köye gidecek param da yoktu. Ben de kaldım İstanbul'da. Ama Kadriye Hanım'ı hiçbir zaman unutmadım. Roman olur bu, roman. Heh. Süren doldur Emzi Bey. Derdini dinledik. Allah kurtarsın. Bir kalp verdin mi bana? Ben verdim. Ben vermedim. Nasıl vermesin abi? Sevgisini kalbine gömmüş Remzi Baba. Dönememiş. Sus şu Birazcık profesyonel ol. Bir sırayı bozma bak ya. Yiğidol, ne oluyor, ne bu kalabalık? Ya Hüseyin abilerin videosunu sosyal medyada paylaşmıştım Yakup abi. Bir anda yayılmış. Videoyu izleyen herkes soluğu burada aldı. Derdini anlatacak insanlar. Ne kadar dertli insan varmış. Bir kere şey zor attım kendimi ha. Hay miting falan mı var oğlum? Pilav, macun yemeye gittik, ortalık karışmış. Yok abi, ne mitingi? İnsanlar derdini anlatmaya geldi. Nasıl yani? Evet abi, insanlar derdini anlatmak için geldi. Zor düzene soktun, baksana abi kalabalığı. Hadi giyin önlükleri. Şükrü, giy önlükleri. Aslı Yakup. Yakup. İçeriye gelen müşterilerden... ...istikleri çaydan yüzde alırız, haberin olsun. Oğlum hem kahve meşgul edip hem de benden yüzde mi istiyorsunuz? Bunları daha sonra konuşuruz. Bana bak o Teker teker al insanları içeriye. Ses yapmasınlar diğerleri. Sen merak etme Hüseyin abi, hazırız değil mi? Zırız, hazırız Hadi giy abi, giy. <laughs> Sen gel abi. Ufaktan gel. Geç abi. Hoş geldiniz. Hoş i̇şte böyle Hüseyin Bey. Boşanıp boşanmamak konusunda kararsız kaldım. Derdini çok iyi anladık kardeş. Yaz Şükrü, Yazıyorum abi. bir kese de boşanıyorsun. Sana eş mi yok? Bekarlık sultanlık. <laughs> Buyur reçeten. Eyvallah. İyi günler. Eyvallah. Yazık abi, çok üzüldüm. Meğer evliliklerin baharında ne kadar çok sevmişler birbirlerini. İşimize duygularını karıştırma Şükrü. Biraz profesyonel ol. Unutma. Cık. Of, içim şişti içim. Merhabalar. Merhaba, hoş geldin. İşte Hüseyin Bey, kardeşlerim mi, yoksa miras mı? Çok arada kaldım, çok. Sen kafayı mı yedin kardeş? Yaz şükrü. Yazıyorum abi. Tabii ki miras. <laughs> Kardeşlerini boş ver. Kum mirasa, para mutluluktur. Para her şeyin ilacıdır. Buyur kardeşim. Rica ederiz. İyi günler. Yazık abi. Kardeş gibisi var mı dünyada? Parmak ucuna kıymık bassa kardeşin içi gider. Vallahi içim daraldı. Üzülüyorum be abi. İyi o. Sıradaki arkadaşları al. Fazla bekletme. Tamam Hüseyin abi. Müşteri <laughs> yokken ağla sen de Şükrü. Profesyonel ol biraz. Hoş geldin. Anlat kardeş. <laughs> trip atıyorsunuz dert mi diye diyelim? Ben trip atmak istiyorum. tripli. Hay hay. Buyurun. Üç deli. Süre doldu abicim. İyi günler. Buyur amca. Hoş geldiniz. Trip mi Dert mi anlatacaksınız? Dert Dert. Amca. Dert. Evet. Bir TL. Para peşin. Buyur amca. Dinliyoruz seni. evlenmek istiyorum. Yapmaya? Evet. Ee, bulamadım da. Şükrü, şu bozukları bütünlesene. Sana lazım olur. Benim bozuk paraya ihtiyacım yok Hüseyin. Abi, kendimi iyi hissetmiyorum. Bana bak Şükrü. Paralara bak. Keyfin yerine gelsin. <laughs> gelmiyor abi, gelmiyor. Hüseyin abi, dışarıda bir sürü insan bekliyor abi. Alayım mı içeri? İyi de Aman ha, tek tek al. İnsanları kalabalık yapmasınlar fazla. Tamam abi, sen merak etme. Abi buyur. Merhaba. Çok dertli görünüyor Şükrü. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bendense size yüz TL abi. Benim hikaye biraz uzun da. Yakup, görüyor musun? Para tüm tüm geliyor artık. Başlayabiliriz. Yaklaşık 15 beş yıl önceydi. Çok istediğimiz yavrumuz dünyaya geldi. Yıllar yılı geçti. Kah güldük, kah ağladık. Ama, ama ben sonra evladıma iyi bir baba olamadım. <laughs> Yavrum benim. <laughs> Yavrum. Yavrum. <laughs> <Çok çok şükür. gülüyor> <laughs> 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 Teşekkür ederim. Ee... Ağlama Şükrü. Ağlama ben de zor tutuyorum kendimi. Durduramıyorum ee, abi kendimi. Bu kadar derdi kaldıramadı bünyem. Ben de Aa. tutamıyorum Şükrü. Ben de tutamıyorum kendimi. Abi Bitirelim artık yeter. Parayla çekilecek dert değil bu. Oo, oh, i̇çim daraldı içim. Haklısın Şükrü. Ben de kudeşe döktüm. Bir günde. <laughs> İyi kapatıyoruz dükkanı. Herkese söyle. Herkes de alsın. Tamam Hüseyin abi. <laughs> abiler dükkan kapandı. Bugünlük bu kadar. Evet. Yapacak bir şey yok. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. İyi günler abiler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.